Merhaba sevgili kova burçları, ben Ayşe Abla. Kahve falınızı bakmak için karşınızdayım. Neyse halınız o çıksın falınız diyerek fincanınızı inceleyelim. Sevgili kovalar, bu günlerde işte ev hanımları kışlık hazırlamakla, evini kış temizliğini yapmakla vakit geçiriyor olabilirler. Çocukları olanlar çocuklarıyla ilgili okul hayatı, işte iş hayatında çalışıyorlarsa onlarla ilgili bir yoğunluk içine girebilirler. İki tane maskeli uzaylı gibi çıkmış. Vallahi uzaylılar gelmiş basmış <laughs> diyeceğim. İki tane surat çıkmış ama gerçekten uzaylı suratı gibi. Tövbe estağfurullah. İki insana dikkat edin. Maskeli, dost gibi gözüken, uzaktan uzağa sizi izleyen, sizinle ilgili sağda solda ileri geri konuşan birilerinin varlığı ortaya çıkacak. Sinirleniyorsun ama muhatap olma, amaç bu zaten. Sizi kışkırtmak. Evet, birazcık bedensel ağrılar, yorgunluk kaynaklı ağrılar olabilir. Baba, büyük baba varsa bir operasyon geçirmesi olası, kalp ameliyatı olabilir. Allah şifa versin. 9. aydayız. 9. ay. Hayır, Ekim'in 9'u. Ekim'in 9'u saat 9'da bir şey var, bir başarı var. Bir erkek karşısında iri yarı bir adam ve bunun kafasına bir şey koyuyor. Yani bir yükselme olabilir, bir terfi olabilir. Beklediğiniz bir haberin artık cevabı gelebilir. Çünkü kanatlanıp uçacaksın adeta. Sevineceğin bir durum var. Sevgili kova burçları, çok fazla kafaya takmayın bir şeyi. Kafanızı karıştıran bazı olaylar olsa da yavaş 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 düzeltiyorsunuz. Yalnız bu sıralar kendinizle mi çok uğraştınız? Vallahi çocuklar, bu biraz bana çok şey geldi. 3 kafa, hatta 4 kafa ve maske. Uzaylılar vardır ya, uzaylı filmlerinde uzaylılar. Onlar gibi birileri böyle kendilerini belli etmeden bir şeyler yapmaya çalışıyorlardır. Dikkatli olun. Bir kova erkeğiyseniz, eşinizle diyelim evlendiniz, ayrıldınız, tekrar düşündünüz, tekrar ayrıldınız. Şimdi yüksek bir ağaç dalında iki kişi oturuyor. Bindiğiniz dalı ya keseceksiniz ya da o daldan yavaş inmeyi düşüneceksiniz. Böyle bir ikilem içinde kalma durumunuz söz konusu. Hayırdır inşallah. Şöyle yaparsak. Biraz panik atak, anksiyete olabilirsiniz. Bir korku, bir vesvese içinde olabilirsiniz. Sanki birileri seni izliyor. Sanki bir şeyler oluyor kafanda, böyle kurduğun bazı durumlar olabilir. Ama Gelecek bir haberle ve görüşeceğin bir insandan alacağın bir haberle çok güzel bir göz aydınlığın var. Sevgili Kova burcu kardeşim. Etrafında böyle yeşeriyor. Çiçek bostanları içindesin. Çiçek bahçeleri içindesin. Bir yüzük takma olayı var. Gecikmiş bir yüzük hatta bu. İki tane deven çıkmış. İki dileğin aynı anda olacak. Bir de devlet kapısıyla ilgili beklenen haber geliyor. Bu bir kredi olabilir. Bu bir iş bağlantınız olabilir. Hadi bakalım, hakkınızda hayırlısı olsun. Kartlarımız neler söyleyecek arkadaşlar. Her tarafımız kahve oldu tabi. Evet. Sevgili kovalar, depresyondayım, unutuldum modundasınız, çıkın. Zaten çıkıyorsun, maddi manevi bir kazanç, bir sevinç gündeme gelecek. Bir sınava girebilirsiniz. Bir sınav sonucu, bir mülakat sonucu açıklanabilir. Aslanın ağzındaki ekmeği alacağınız, güçleneceğiniz bir süreçtesiniz. Bu sıralar sizin arkanızdan iş çeviren, sizi sırtınızdan hançerlemeye çalışan insanların varlığını görüp ona göre de gardınızı alın. Hakkınızda hayırlısı diyelim. Söylemesi benden, takdir Rabbimizden. Ayşe Abla Official Instagram hesabım. Bana oradan ulaşabilirsiniz. Özel bakım için DM'den yazarak bilgi alabilirsiniz. Lütfen hayvanlarımızı koruyalım. Hayvanlarımızın suyunu, mamasını ihmal etmeyelim. Hayvan sahiplenelim, hayvan satın almayalım. Güzel bir hafta diliyorum. Sağlıklı, bol, bereketli bir hafta diliyorum. Sizleri seviyorum. Allah'ıma emanet ediyorum. Kokulu kokulu öpüyorum.